Sürdürülebilir, keyifli, aşk dolu bir cinsel yaşam için kadınların da dikkat etmesi gereken bir takım kurallar var. İşte bu kurallardan beş tanesini bu videomuzda konuşmuş olacağız. bir. Eşinizden performans beklentisine girmemelisiniz. Sevişme hayatı, seks hayatı bir başarı alanı, performansın sergilendiği, sonuç odaklı bir alan olmaması lazım. Sertleşti mi? Ne zaman boşalacak? Beni tatmin edecek mi? Benimle ne kadar ilgileniyor? Ne sıklıkta acaba penisi tekrar sertleşir? Yani performansıyla ilgili herhangi bir kaygınız varsa lütfen bu kaygılardan uzaklaşın. Çünkü sizin kaygınız ve beklentiniz onun bedeninin çalışmasını engelleyecek, sizin korkularınız ona yansıyacak ve aynı sizin gibi eşiniz de acaba bedenimde neler oluyor, ne kadar sertliğimi muhafaza ederim, boşalmamı kontrol edebilir miyim diye kaygılarla sevişmeye kalktığında sonuç çok daha keyifsiz olacak. İkinci madde, kıskançlık yapmayın. Eşinizin geçmişte yaşadıklarını tekrar tekrar gündeme getirip bunun üzerinden kendi kıskançlık duygularınızla vıdı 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 konuşarak o anın güzelliğini bozmayın. Üçüncü madde, kontrolcülüğü bırakın. Seks yaşamındaki kontrolün dışında da temizlik takıntınız varsa, ses duydum, irkildim, yarın sabah ne yapacağım, her şeyi kontrol etmeliyim, burası temiz mi, orası kirli mi gibi bir takım takıntılarınız var ve her şeyi kontrol etmeye çalışıyorsanız bunlardan vazgeçmenin, bunları değiştirip dönüştürmenin muhakkak bir yolunu bulunuz. Dördüncü madde, seks hayatında erkek kadar kadının da aktif olması keyifli bir cinsel yaşam için son derece önemli. Yani yatakta, sevişirken, cinsel birliktelikte bedeninizin ritminde aktif olmaya özen gösterin. Beşinci madde, kendini ifade etmeyi öğrenmelisin. Yaşamın her alanında kadının kendini ifade etmesi, daha doğrusu insanın kendini ifade etmesi ne kadar önemliyse cinsel yaşamda da son derece önemli. Elbette ki eşin her şeyi bilemeyebilir. Senin bedenin ihtiyaçlarını, o dönemdeki ihtiyaçlarını, o günkü beklentilerini bilemeyebilir. Sen serbestçe ve özgürce, sevgi dolu bir dille kendini ifade etmeyi öğrenmelisin. Sevgiyle, muhabbetle kalınız efendim.